Değerli izleyenler merhabalar. Seçkin Söyleşiler konseptli konuşmamızın bugünkü konuğu Anot Grup Müdürü Sayın Eray GÖNENLİ. Merhabalar Eray Bey.
Merhaba Adem Bey. Ee, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Sizler de iyisinizdir umarım.
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben size sözü bırakmadan önce ilk sorumla söyleşimize geçmek istiyorum. Beyaz eşyada pandemi döneminde dönemi nasıl geçti? Bunlar hakkında bize bilgi verir misiniz lütfen?
Ee, beyaz eşya olarak aslında pandemide hani biliyorsunuz birçok sektörde ciddi zorluklar yaşandı. Ee, başta hizmet sektörü olmak üzere, turizm sektörü olmak üzere e, ciddi problemler yaşandı.
Hı hı. Hı hı.
E, aslında biz sanayi olarak biraz daha bu sek-, bu e, durumda şanslı tarafta kalan kısımdık. E, hele özellikle de beyaz eşya kısmı e, anlamında en şanslı sektörlerden biriydik açıkçası bu pandemi sürecinde. E, havacılıkta, otomotivde, e, belli, e, onun dışında elektroniğin belli dönemlerinde ciddi düşüşler yaşandı.
Hı hı. Hı hı.
Bazı sektörler sanayide durma noktasına geldi. E, ama beyaz eşyayı biz e, ciddi büyümelerle kapattık. Hani sektör olarak da biz kendimiz Anot olarak da ciddi büyümelerle kapattık.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii sadece bu geçtiğimiz yılda hani Mart döneminde biraz o ilk pandeminin başlamasıyla e, herkeste bir bilinmezlik vardı. E, ne yapılacağını işte kimse bilmiyordu süreçle ilgili, işte e, bir evlerde kalma durumu, işte çalışmanın belirsizliği, ilaç belirsiz, tedavi belirsiz, e, yani tamamen böyle bir bilinmezlik bulutu vardı.
Evet, evet.
E, tabii sonrasında o biraz daha açılmaya başladıkça e, normalleşme yani bu anlamda hani başladı. E, biz tabii genel olarak da sanayideki en büyük sıkıntı işte Mart, Nisan, Mayıs geçtiğimiz yılda e, işte gümrükler kapandı. E, müşterilerin birçoğu tabii e, sevkiyatları durdurdu.
Evet.
Ne yapacaklarını bilemediler. E, hazır olan ürünleri sevk edemedik. E, bu anlamda bizi o dönem böyle bir tabii ki zorladı.
Evet.
E, ürettiğimizi de sevk edememek, e, sevk edemeyince tabii sonuçta tahsilat konusunda bu ciddi problemler her yerde yaşandı. E, bu o süreci biraz zor atlatmayı herkes de e, neden oldu.
Hı hı.
Ama sonra Mayıs ayıyla itibaren tabii ilk bir Haziran tarihiyle itibaren e, dünyada bir açılma başladı. E, insanlar e, tabii biraz daha hem dışarılara çıktı, normalleşmeler başladı ve bunlara ilave olarak da tabii özellikle insanların biraz eve dönmesiyle artık evde daha çok vakit geçirmesi, işte hepimiz belki sizde de vardır, İşte hepimiz bir anda aşçı, şef olduk, aşçı olduk.
Tabii. Evet, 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 evet.
E, işte e, bir şeyler tamir etmeye başladık. Hani evde vakit geçirmeyi öğrenince işte home office olayları başladı. E, insanlar tabii daha çok evde çalışmaya başladı. E, e, bu da ne oldu? Biraz daha insanların eve ekstra önem vermelerini, evde e, daha çok işte bir kıyafete, işte farklı şeylere e, alım yapmasının yanında işte herkes ne yaptı? Biraz daha işte ocağını fırını değiştirdi, televizyonunu değiştirdi, işte televizyon, e, buzdolabını değiştirdi. E, bu da ister istemez sektörde çok ciddi bir e, hacim artışına yol açtı.
Evet, hareketlilik oldu.
E, aynen bu da doğal olarak hem satıcı tarafında hem de e, üretici tarafında ciddi bir ivme kazandırdı.
Hı hı.
Örneğin geçtiğimiz yıllara göre e, ben hani şeylere baktığımda e, adetlere, hani tabii ki Mayıs ayında ciddi bir düşüş var ama hani Mayıs ayının geçtiğimiz yılına göre örneğin ben son Türkbest'in rakamlarından gideceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela altı ürün için konuşuyorum bunu. İşte buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık, fırın, derin dondurucu ve kurutucu.
Hı hı.
Ee, mesela sadece üretim olarak e, geçen sene yaklaşık Mayıs ayında bir nokta altı milyonluk Türkiye'de bir üretim yaşandı. Üretim gerçekleşti. Ama bu yıl Mayıs ayında yaklaşık iki buçuk milyonluk bir e, üretim yapılmış.
Evet.
Yani bu da e, yaklaşık yüzde altmışlık bir artış demek.
Büyüme. Hı hı, hı hı.
Yani büyüme. E, yani bu gerçekten e, düşünüldüğünde inanılmaz bir fark. E, aynı şekilde e, geçtiğimiz yılın ilk o Mayıs ayına kadar olan döneme göre satış rakamlarında e, adet bazında yine yüzde kırka yakın e, bir artış yaşanmış. E, bu da hani ülkedeki aslında beyaz eşyanın nasıl hızlı gittiğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Bu aslında dünyadaki bir pazarın Türkiye'ye kaymasını da e, gösteriyor zannedersem.
E, tabii onun da etkisi var. Şimdi beyaz eşya bizim aslında e, dünyada ikinci olduğumuz, üretim adeti olarak ikinci olduğumuz bir konu. Avrupa'da birinci olduğumuz bir konu.
Hı hı. Hı hı.
E, birinci Çin, ikinci de Türkiye ve hala Türkiye çok ciddi bir e, şekilde yatırım almakta.
Hı hı.
Hani yurt dışından firmalar da hani artık Türkiye'de ciddi bir anlamda yatırım yapmakta.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da hani aslında biz dünyada bir Çin'den sonraki beyaz eşya üretim üssü haline geldik. E, bu bizim ülke için.
Peki en önemli faktör nedir burada Eray Bey? Neden Türkiye'yi tercih ederler?
E, şimdi Türkiye'de tabii çok ciddi bir tecrübe var. Yani ilk tabii Türk markalarından gelen hani Arçelik, Vestel gibi e, Türk, bu tarz Türk çok güçlü Türk markalarından gelen bir e, Türkiye'de bir altyapı var.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bir e, ürüne karşı bir nasıl diyeyim know-how var.
Hı hı, hı hı.
E, aynı şekilde e, Çok ciddi bir yan sanayi ağı var Türkiye'de beyaz eşya anlamında.
Hı hı, hı hı.
E, iş gücü var.
Hı hı.
E, organizelerimiz bu beyaz eşya anlamında artık kümelenmiş ve çok organize durumdalar. E, tabii bunun diğer bir etken de tabii Türkiye'nin şu andaki maliyetlerinde de ciddi bir kurların artışıyla maliyetlerin de biraz daha aşağı gelmesi e, Türkiye'de ciddi bir avantaja ulaştı.
Hı hı. Evet.
E, buna ek olarak tabii pandemiden dolayı e, Çin'de yaşanan bu durum, hani insanın biraz daha firmalar Çin'e kaymıştı ama hani bütün her şeyi tek bir ülkeye e, biriktirmenin, toplamanın hani aslında çok büyük üreticiler için çok büyük bir risk olduğu bu da ortaya çıktı.
Hı hı hı.
Şimdi ne olursa olsun hani
Yani pandemi aslında orada riski azaltmayı da öğretti bize baktığınız zaman.
aynen öyle. Yani hani çünkü birçok fabrika Çin'den bir tane komponent gelemediği için ya da herhangi bir ülkeden bir tane komponent gelemediği için e, fabrikaları durmaya yol açtı. E, bu da hani aslında biraz daha firmaların artık hani sadece Çin'e yatırım değil, hani sadece bir de konunun artık ucuzluk olmadığının anlamasına yol açtı.
Hı hı.
E, bu da bizim Türkiye'de beyaz eşya sektörünün e, çok daha hızlı bir şekilde yükselmesine yol açtı.
Hı hı.
E, buna istinaden tabii sizin işlerle ilgili olarak gümrük olaylarında ve yani uluslararası nakliyatta tabii maliyetlerde çok ciddi işte beş kat, altı kat, yedi kat gibi bir maliyet artışları, e, bu da aslında Türkiye için ciddi bir avantaj oldu.
Hı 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 hı. Evet.
E, aynı çünkü özellikle Avrupa tarafında hem şu anda nakliyelerimiz tabii çok daha kısa sürede, bir de o e, gemilerdeki bu konteyner maliyetlerinin çok e, yüksek bir oranda artmasından dolayı da e, Türkiye'ye ekstra bir e, avantaj sağladı.
Hı hı. Hı hı. Ülkemizin de baktığınız zaman konum itibariyle e, lojistik anlamda e, aldığı e, yer olarak e, önem arz ediyor bu anlamda. E, Avrupa'ya da sevkiyatların e, süratle tamamlanması, e, diğer kıtalara da e, çok çabuk ulaştırılabilir hale geliyor aslında.
Aynen öyle, aynen öyle. E, yani bu ben günden güne de hani bu anlamda bizim beyaz eşyada e, çünkü yurt dışından da ciddi şu anda yatırımlar geliyor. Hani ilk defa işte telefon üretimleri Türkiye'de ciddi bir şekilde birkaç tane büyük fabrika açıldı.
Hı. Doğru, evet. Doğru.
Ee, elektronik anlamda çünkü biz biraz daha zayıf kalıyorduk diğer ülkelere göre.
Hı hı hı.
Ee, onda da son işte bir yıldır ciddi fabrikalar açıldı.
Doğru.
Ee, bunların ben daha da artacağını düşünüyorum.
Harika. Peki ikinci yarıdaki sektördeki e, öngörünüz nedir? E, neler olacak? Nelerle karşılaşabiliriz?
Şimdi biraz sektörde yani genel olarak aslında ki şu andaki en büyük problemimiz ham madde artışları. E, o birçok sektörü ciddi şekilde e, etkilemiş durumda.
Hı hı.
Yani saç fiyatları e, neredeyse üç katına çıktı. Geçtiğimiz yılın bu aylarına, e, geçtiğimiz yılın bu aylarına göre.
Hı hı.
E, bunlara ilave olarak işte bazı plastik ham maddelerde e, işte üç katına, dört katına çıkan ham maddeler başladı. E, elektronikte hala bir tedarik sıkıntısı var.
Hı hı.
E, ve buna ilave olarak da aslında biraz tabii sektör şu ana kadar çok iyi gitti, hala devam ediyor ama artık hani benim öngörüm biraz da artık doyma noktasına e, gelmek üzere. E, çünkü tabii biraz ertelenen taleplerin bu artışta da etkisi var.
Hı hı.
E, bunların yanında e, işte az önce konuştuğumuz gibi insanların biraz daha eve yatırım yapmasının tabii bunda ciddi bir etkisi var.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii o süreç biraz tabii artık eve yatırımlar tabii biraz daha azaldı. E, eskisi gibi insanlar hani daha böyle tencere tavadır, aksesuardır, işte beyaz eşyadır.
Hı hı.
Hani bu tarz o geçtiğimiz e, aylardaki gibi o şeyde biraz daha hani artık insanlar tabii evde de doğal olarak çok sıkıldı. Sosyalleşme ihtiyacı var.
Doğru.
E, biraz daha şu an işte hizmet sektörüne, restoranlara, işte turizm sektörüne insanlar biraz daha bütçeyi o tarafa aktardı.
Evet. Evet.
E, bu durum hani açıkçası benim öngörüm biraz daha Eylül sonrası e, adetlerin artık biraz daha hani pandemi yine böyle çok düşeceğine ben inanmıyorum ama hani bu çok ciddi bir ivmenin e, biraz daha aşağı e, doğru olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle belki biraz daha hani pandemi dönemi öncesine, yani o işte iki bin yirmi Mart öncesi gibi ama yine biraz daha fazla olacaktır. Hani bu sayılara biraz daha düşeceğini düşünüyorum ben. Çünkü firmalarda şu anda biraz e, stoklarında da ciddi ürünler birikti. İhracatlarda artık hani stoklar var.
Hı hı.
Tabii ürün fiyatları da aşırı bir şekilde arttığı için e, birçok üründe şu an işte dolar bazında minimum yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk ürün bazına göre yüzde elliye kadar dolar bazında ürün artışları var.
Hı hı.
Hani ben biraz da o anlamda da adetlerin düşmesiyle e, bir miktar normalleşme, hani fiyatlarda da normalleşme sürecinin başlayacağını öngörüyorum.
Evet.
Hani ham madde fiyatları, işte tedarik süreçleri e, normale döndüğünde e, belki fiyatların geri gelmesiyle artık inşallah tekrar böyle bu tarz bir hani uluslararası bir e, krizi başlamazsa hani her anlamda e, bir normalleşmenin başlayacağını e, düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü şu anda şeydeki hala kriz ne yazık ki bitmedi. Teslim sürelerindeki, ham maddelerdeki teslim sürelerindeki e, krizler ne yazık ki bitmedi.
Hı hı hı.
E, bu teslim süresinin uzaması da hani biraz daha hem tedarik planlaması anlamında veya firmaların aynı şekilde mecbur stoklu gittiği için finansal anlamda, nakit akışı anlamında e, bir miktar firmaları zorlamaktadır.
Hı hı.
Hani bu sürecinde olabildiğince normale dönmesi, artık hani firmaların daha sağlıklı bir şekilde devam etmeleri, büyümeleri açısından kritik bir konu.
Hı hı. Evet. Ee, Eray Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Ee, tekrar görüşmek üzere.
Valla ben teşekkür ederim. Sağ olun davet ettiğiniz için de. Ee, umarım faydalı olmuştur.
Sağ olun.
Ee, görüşmek üzere.
Çok verimli bir söyleşi oldu.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Allah'a ısmarladık.
Görüşmek üzere.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sizlere de.